Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yepyeni oya videolarımdan ilk siz haberdar olur hem de kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olmuş olursunuz. Lütfen en yeni oyaları ilk görmek istiyorsanız kanalıma abone olun ve bana destek olmayı unutmayın. Bugün elimde 22 numara tığım var ve çok güzel yazmamı iki zincirle tığladığım bir yazma var. Kenarı bu şekilde tığladım, görüyorsunuz arkadaşlarım. Şimdi muhteşem bir oya ile karşınızdayım. Hadi başlayalım. Şöyle yeşil ipimin numarasını vereyim. İçinde var su yeşilim, böyle güzel bir yeşil. Hemen başlıyoruz. Kaplan şöyle 730 arkadaşlar. Kaybolmaması için sarıyorum ve yine aynı şekilde ipimin altına saklıyorum. Burada 334 altın başak yeşili var. Tek kullandığım yeşil arkadaşlar. Onun için kağıdını kaybetsem de ezbere biliyorum. Böyle zinciri tığlamam da bu şekilde bu renkle yaptım. Görüyorsunuz zaten. Mor renk benim favori morum. Bu markanın morunu çok seviyorum. Çok canlı, çok güzel. En sevdiğim renklerden bir tanesi. Bu şekilde KP918 Kartopu marka bir oya ipliği arkadaşlar. Bunu da kenar alıyorum. Güzel bir somon rengim var arkadaşlarım. Hemen somon renginde alıyorum. 740 kaplan arkadaşlarım. Böyle bunu da kenara alıyorum arkadaşlar. Hemen bakalım. Güzel bir yeşil somon. Şimdi yazmamı topluyorum. Çünkü bu yazmayı daha önce görseniz de bu oyamı ilk kez göreceksiniz. Ve ekranda sadece oyamın anlatımı olsun istiyorum. Şimdi kenardan batıyoruz ve başlıyoruz. Bir zincir, bir örümcek. Şöyle örümceğimizi çekiyoruz. İlmek alıp iki kutucuk bırakıp üçüncüye batarak 1, 2 ve 3, bir üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip şöyle aradan girip kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Şöyle pirpirik yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. 3 adet pirpirik yapıyoruz arkadaşlar. 1 sık iğne, 2 sık iğne, 3, 4, 5 ve 6 tane sık iğne yapıp başladığımız noktaya batarak kapatıp bir zincir çekiyoruz. Bu şekilde çimen yaptık. Sonra tekrar bir örümcek, ilmek alıyoruz. 2 kutucuk bırakıp üçüncüye batıyorum. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip kapatarak bir tane pirpirik yapıyoruz arkadaşlarım. Bir sık iğne, 2 sık iğne, 3, 4, 5 ve 6. Yine 6 tane sık iğne yapıp başladığımız noktaya batıp kapatıyoruz. Bir zincir. Bakın bu şekilde. Sonra bir örümcek ilmek alıp iki kutucuk bırakıp üçüncüye giriyoruz. 1, 2 ve 3. Şimdi bir üçlü bir tekli yaptık arkadaşlar. Eğer bu oyayı yapacaksanız bir üçlü bir tekli, bir üçlü bir tekli yazma sonuna kadar bu şekilde gidiyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapatıyoruz. Bir sık iğne, 2 sık iğne, 3, 4 ve 5 ve 6 tane sık iğne yaptık. Kapatıyorum, bir zincir. Bakın bu şekilde. Şimdi tekli sırasına geçtik. Bir örümcek ilmeğimi aldım. 2 kutucuk bıraktım. Şöyle önce bir, sonra bir, sonra bir, bir üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip kapatıyoruz. Bir sık iğne, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yana batıp kapatıyoruz. Bir zincir. Bakın bu şekilde. Bu yazmayı yapacaksanız bu oyayı bu şekilde devam. Bir tane de üçlü yapıyoruz. Benim için bu şekilde yeterli. İki kutucuk bıraktım. Şimdi teklilerin üzerine işleyeceğiz. Onun için iki tane tekli benim için yeterli. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 3 tane pirpiri yaptım. 1 sık iğne, 2 sık iğne, 3, 4, 5 ve 6 tane sık iğne yaptım. Başladığım noktaya batarak kapattım. Bu şekilde. Şimdi ipimi uzattım arkadaşlar. Üstünü renklendireceğiz. Şöyle sökülmesin diye. Evet. Şimdi renkli iplerimizi alalım. Ben somon rengimle başlamak istiyorum. Somon rengimin ipin ucuna aldım. Bir zincir çektim. Tekli, ilk tekli yuvama battım. Batıp kapattıktan sonra arkadaşlarım 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Ve tam 5 tane yaprak yapacağız. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip kapatarak 5 tane pirpirik yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Makasımızı alarak ben bunu koparıyorum arkadaşlarım şimdi. Ve bakın bu şekilde minik bir çiçek yaptım. Çimenlerin arasına. Şimdi bunu koparacağım.
Tam böyle bohçalık, hediye etmelik, hafif güzel bir model oldu. Şimdi bir tane de mor rengini yapacağım. Farklı bir renk daha yapınca çok güzel olduğunu göreceksiniz zaten. Şimdi hemen somon rengimi kaldırıyorum. Ve hemen mor rengimi alıyorum arkadaşlarım. İpimin ucunu aldım. Ve şöyle hemen batıyorum, kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 zincir kapatıp bir pirpirik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapatarak bir pirpirik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapatıp bir pirpirik yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapatıp pirpirik yapıyorum. 5 tane yaprak yapıyoruz. 5 tane yaptıktan sonra arkadaşlarım koparıyoruz. Hem hafif hem böyle 1-2 günde biten, böyle televizyon izlerken oturup örebileceğiniz gerçekten hafif bir oya modeli. Bunu böyle kenardan yakıyorum. 5 yapraklı pirpirimi yaptıktan sonra şöyle yaktıktan sonra hemen bakıyoruz arkadaşlarım. İşte oyam çimenli, böyle çiçekli bir oya modeli arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi yazmamı açıyorum arkadaşlar. Böyle hemen açalım. Bakın bu şekilde hemen açtık. Böyle bir oya modeli. Ütüsüz hali bile çok güzel. Gerçekten bakın. Hem böyle hafif hem böyle tam böyle günlük yapmalık, kullanmalık, hediye etmelik. Yeşilini de kullanabilirdim ama vaktim olmadığı için ben böyle iki renkli yapmak istedim. Sadece örneği anlatabilmek adına çıkardım. Çok da güzel oldu. Böyle çiçekli yazmalara harika bir uyum sağlayan bir oya modeli diye düşündüm. Bana sipariş vermek veya fiyat konusunda soru sormak isteyen binnazınelemekleri Instagram'dan yazarsanız arkadaşlar yorumlar anlatabiliyorum ama sonuçta iletişim birebir olmadığı için zorlanıyoruz. Instagram'dan binnazınelemekleri sayfamdan direkt yazarsanız sizlere severek yardımcı olmaya çalışırım. Gerek sipariş vermek olsun, gerek sadece fiyat sormak olsun arkadaşlar. Güncel fiyatları öğrenmek isteyen, soru sormak isteyen veya çıkaramadığım bir örnek var, bana yardım eder misiniz diyenler oradan bana ulaşabilirler. Böyle güzel arada hafif boyalar çıkarıyorum ki arkadaşlar siz de yeni başlayan arkadaşlar da yapabilsin diye. Böyle bakın çok tatlı. Evet, görünüşte basit ama yazmaya uyumu o kadar güzel ki çok şık. O yüzden böyle sizlerden yorum bekliyorum. Böyle basit modelleri yapıyor musunuz? Beğeniyor musunuz? Siz olsanız çıkarır mıydınız? Yorum sizin arkadaşlar.
Böyle güzel oyalarda görüşmek üzere diyorum. Umarım oyalarımı beğeniyorsunuzdur. Her gün yeni bir oya çıkarıyorum arkadaşlar. Her akşam sizleri bekliyorum. Kanalıma yeni oyalarımla bildirimleri ücretsiz bir şekilde aktif hale getirirseniz en güzel, en yeni oyaları ilk siz görmüş olursunuz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.